Merhaba arkadaşlar. YKS'ye doğru kalan sürede beraber olacağız. Önemli soruları çözeceğiz. Konu anlatmaları yapacağız. Bunun için bugünkü çalışmamızda orijinal yayınlarının bugün yayınladığı limit, türev, integral denemelerinin birincisiyle yolumuza devam edeceğiz. Orijinal ailesine teşekkür ediyoruz. Zafer Hocam'a teşekkür ediyoruz. Ve hiç zaman kaybetmeden sorularımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, AYT'de özellikle dikkat edeceğiniz şeylerin bir tanesi arkadaşlar, soruyu anlamadan çözüme geçmemek. Ve sorunun başında ben bu soruyu yaparım deyip soruya başlamak. Arkadaşlar diyor ki bir tane fonksiyonumuz var. Belli bir aralıkta tanımlı ve bir kısmı arkadaşlar silinmiş. Diyor ki bu fonksiyonun limitini almışız arkadaşlar ve silinen kısmı hangisi olabilir? Arkadaşlar ilk önce bize verilen denklem gibi olan limit kısmını çözümleyelim. Arkadaşlar 2 artı dediği için gençler işte 2 artı demek 2,1 olabilir. O zaman arkadaşlar gelip fonksiyonda yerine yazarsak f arkadaşlar 5 eksi 2 artı arkadaşlar işte ne yapacaktır? F içinde arkadaşlar 5 eksi 2,1 derseniz 2,9'dur. Yani arkadaşlar 3'e soldan yaklaşırız. O zaman gençler ne oldu bu kısım arkadaşlar? Şurası arkadaşlar bizim denklemimiz limit arkadaşlar x 3'e soldan giderken fx olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar hemen ikincisine baktığımızda işte bu sefer de 1 artı demektedir. Arkadaşlar 1 artı olduğu için de arkadaşlar ne olacak? 1,1 alabiliriz. Gençler bunu aldığımızda 2 çarpı 1,1'den 2,2 olur. Arkadaşlar bu da ne demektir? Arkadaşlar hemen şöyle gelip yerine yazdığımızda f arkadaşlar 2,2 arkadaşlar. Arkadaşlar bu da f2 artı demektir. Yani ne olur? Limit x2 arttan gelirken fx olarak eşittir 5. Gençler bizim sonucun 5 olması gerekiyor. O zaman bakalım arkadaşlar. Gençler hemen soruya geldiğimizde, şıkka geldiğimizde arkadaşlar ne olur? Bakın 2 artı 1 3 yapıyor. 1 artı 3 4 yapıyor. 2 artı 3 5 yapıyor. Olabilir. 2 artı 4 6 yapıyor. 3 artı 5 8 yapıyor. Gençler zaten benim adım 5'ti. Tabanlarım 3 ve 2 olması gerekiyordu. Hepsinde aynı arkadaşlar. Şöyle bu yüzden ben bakacağım direkt sonuçtur 5'tir.
Peki burada neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar, burada dikkat edeceğiniz şey şu. Eğer iki tane şurada arkadaşlar iki tane 5 olsaydı o zaman arkadaşlar devreye hemen şu kısım geçecekti. Soldan sağdan kısmı devreye geçecekti. AYT bu küçük ayrıntıyı sorar arkadaşlar. Bu küçük ayrıntıyı AYT bize sorar. Bu yüzden dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk soruda sıkıntı yok gibi duruyor. Sıkıntı varsa arkadaşlar özelden yazabilirsiniz. Hemen size cevap vermeye çalışacağız. Evet gençler, ikinci sorumuz. İşte ikinci soruya baktığımız arkadaşlar şöyle bir renk alalım. Arkadaşlar geçen sefer sürekli olduğuna göre işte süreklilik demek neydi? Bizim arkadaşlar fonksiyonun x eşittir a noktasındaki limit değeriyle değeri aynı olacak. Peki sürekliliği nasıl kontrol ediyorduk? Arkadaşlar sürekli kontrol ederken eğer fonksiyon parçalıysa hemen arkadaşlar limit x a sağdan fx eşit limit x a soldan fx'e bakacaktık. Güzel. Ama arkadaşlar hemen sorumuza dönelim. İşte bu sorunun güzelliği nereden geliyor? İşte bu sorunun güzelliğinin geldiği yer içinde sinüs ve kosinüsün olması. Çoğumuzun soruda korktuğu bir şey. Evet gençler, süreklilik için bu soruda iki tane noktamız var. İşte bir tanesi x eşittir ne arkadaşlar? Pi bölü 2. İşte bir tanesi de x eşittir pi noktalarına bakacağız. İşte baktığımızda bakın işte önce şuraya yazalım. Limit x pi bölü 2'ye soldan eşittir limit x2 pi bölü 2'ye sağdan aşağı olması gerekiyor. Arkadaşlar soldan geldiği yer burası olduğundan dolayı yerine yazıyoruz. A çarpı sinüs pi bölü 2 arkadaşlar artı ne olacak? B çarpı kosinüs pi bölü 2. Mesela zaten arkadaşlar buraya baktığımızda işte burası nedir? Sinüsü şuraya yazalım arkadaşlar. <clears throat> Sinüs pi bölü 2 eşit 1, kosinüs pi bölü 2 eşit 0'dı. İşte bunları yerine yazdığımızda ne olur direkt? A olur. İşte şu kısım A olur. Yani işte bu tarafa geçtiğimizde işte eşittir.
Şöyle eşitliği gelip yerine yazdığımızda b çarpı b çarpı sinüs pi bölü 2 arkadaşlar eksi a çarpı kosinüs pi bölü 2. Aşağıdan buraya baktığımızda şurasının 0, şurasının da b olacağını görüyoruz. A eşittir b'dir. İşte ilk noktadan elde ettiğimiz arkadaşlar a'nın b'ye eşit olduğudur. Güzel. O zaman gençler nereye bakıyoruz? Yani ikinci noktaya bakıyoruz. Gençler buraya baktığımızda bu sefer alacağımız yerler şurasıyla şurası, yani şurasıyla şurası arkadaşlar. İşte buraya yerine pi yazdığımızda sinüs pi kosinüs pi. İşte ben ne biliyorum? Kosinüs pi'nin eksi 1, sinüs pi'nin de 0 olduğunu biliyorum arkadaşlar. İşte bunları yerine yazdığımızda gençler ne geliyor? B çarpı sinüs pi 0'dı burası arkadaşlar. Burası 0. A çarpı cos pi A olur arkadaşlar. Dikkat ediniz lütfen. Eksi işaretimiz vardır. İşte diğerine yazdığımızda pi yazdığımızda arkadaşlar sinüs pi bölü 2 1 olacaktır. 1. A çarpı cos pi arkadaşlar da eksi A olacaktır. İşte ikinci denklemde burası geldi. İşte buraya baktığımızda zaten şuraya işlemi devam ettirelim. 2A eşittir 1. A eşit 1 bölü 2'den hop ikisi eşit arkadaşlar. A artı B de buradan 1 gelir. Cevabımız arkadaşlar Denizli olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar AYT'de işlemden kaçmayacağız. AYT'de işlemin sonunu getirmeye çalışacağız. Ve sınavda benim gibi dağınık değil, daha düzenli yazacağız. Neden? Durulama için arkadaşlar önemlidir. Ve gençler üçüncü soruya geçiyoruz. İşte üçüncü soru yine bir süreklilik sorusu. Limitle beraber karşımıza çıkmaktadır. Evet gençler soruya bakalım. Diyor ki gerçel sayı kümesi üzerinde tanımlı 3 farklı fonksiyonun grafiği verilmiştir. Uygun olan yazılacaktır. Buna göre soldan sağa doğru aşağı şuraya dikkat edin lütfen. Sınav ayında AYT burayı sizi düşürmek için kullanır. Çünkü siz buraya odaklanırken burada sizi düşürür. Bakalım soruya. Arkadaşlar x a'da süreklidir. Gençler x a'da sürekli ise bizim fonksiyonumuz nasıldı? Şöyle gidecek. Hiç kopma olmayacak. Zıplama, zıplama olmayacak. Hangisi? İşte öğretmenim şurası. O zaman burası arkadaşlar 1 oldu. Evet gençler hemen Gençler renk değiştirelim. İşte renk değiştirdiğimizde gençler ne oluyor gençler bakalım. Hop arkadaşlar ikincisi diyor ki renk değiştiremedik. Biraz sakin olmamızda fayda var. İşte renk değiştiremedik. Rengi seçip bitirmek zorundayız. İşte x noktasında diyor ki tanımlı fakat limiti yoktur. İşte limit yoksa bilin ki bir zıplama var. Bu yüzden baktığımızda bu zıplama arkadaşlar nerede var? Tabii ki birincisinde bir zıplama var. Tanımlı da arkadaşlar mevcut. O zaman 2, 1 olur arkadaşlar. İşte bunlardan eminseniz 2, 1 cevabımız Denizli olur arkadaşlar. İşte üçüncüye de bakalım gençler. İşte üçüncüye baktığımızda gençler onu da hemen renk değiştirelim. Hemen siyah yapalım. İşte gençler üçüncüye baktığımızda diyor ki limit var, sürekli değil. Yani gidecek, bir boşluk bırakıp devam edecek. Yani arkadaşlar üçüncüsü de bu olur. Bunu da hatırlayalım. Evet arkadaşlar buraya kadar sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ve geldik yazılarda da çıkan ama AYT'nin de sevdiği bir tanım arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? Sorumuz gençler diyor ki fonksiyon tanımlanıyor. Türevlenebilir. Arkadaşlar bunu gördüğümüzde hemen diyeceğiz ki arkadaşlar 1. Bizim fonksiyon süreklidir. Çünkü arkadaşlar türenebilirse süreklidir. Zaten arkadaşlar türevliyse arkadaşlar türevi varsa arkadaşlar sol türev arkadaşlar sol türev işte sol türev gençler eşittir sağ türev arkadaşlar. Buraya A sol diyelim. A artı diyelim. Türev sağ türeve eşit olmak zorunda. Şimdi bunlara bakacağız. Hemen bakalım gençler. İşte birincisi ne olur gençler? Sürekli hemen bakıyorum. Parçalı fonksiyon. Ve arkadaşlar parçalı fonksiyonda bir tane değerimiz var orada. Nedir? X eşittir 1 diyeceğiz. X1'imiz kritik nokta. Yerine yazalım arkadaşlar. 4 çarpı 1 artı A eşittir. Şöyle yerine yazalım. B çarpı 1 artı 6'dan hop A eksi 1 eşittir 2. İşte bunu aldık. İşte ikincisi ne olur arkadaşlar? İşte ikinciye de hemen farklı bir renk yapalım. İşte ikincisi gençler sol türev sağ türev eşit. Gençler sol tarafta alın türevi f'in türevi ne olur gençler? 4. Gençler sağ tarafta alın ne olur türevimiz? F'in türevi x eşittir b. Türev olduğu için arkadaşlar eşit, eşit, eşit olacak. B eşittir 4 olur. İşte B 4 ise hemen yerine yazarız. A eksi 4 eşittir 2'den A da 6 gelir. Bizden istenen arkadaşlar A artı B 10 olur.
Arkadaşlar az önce bahsettiğim nokta şuydu. Sınavda düzgün yazmamız gerekiyor. Düzen sizi bir adım başarıya alır. Ve geldik 5. sorumuza. Arkadaşlar 5. sorumuzu şöyle büyütüyorum ki arkadaşlar şuraya gençler şöyle büyütelim ki rahat rahat sorumuzu yapalım. Aşağı soruya baktığımızda diyor ki aşağıda gerçel sayı kümesi üzerinde tanımlı fonksiyon verilmiş. Gençler şu fonksiyon verilmiş bize. Grafiği verilmiş. Arkadaşlar sizden ricam verilen kısmı aktarmanız. İşte bu soru AYT adında bir sorumuzdur. Bu diğerlerine göre bir adım öndedir. Neden? Çünkü arkadaşlar geometriyi içeriyor, dikkati içeriyor ve verilenleri şekilde aktarma içeriyor. Evet gençler bakalım. Arkadaşlar sorumuzu okuyoruz. Daha bunu kullanmadım. Diyor ki 7 2. Arkadaşlar şurası tıt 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 7 arkadaşlar. Şurası da 2. Tık yazdık arkadaşlar. Şu yüksekliği arkadaşlar 2. 5'e 0 arkadaşlar. Şurası da tık tık. 5. Hocam burada arkadaşlar küçük bir ayrıntı var. Burası 90. Bu da 2 arkadaşlar. 2 birimdir. Diyor ki AE 1 AE 2 işte ED 3 2. Bunu yazdık, bunu da yazdık. E noktasında teğet olduğuna göre arkadaşlar teğetlik varsa o noktada f'in türevi x0 olsun eğimdir. Başka bilgimiz yok. Bakın arkadaşlar sorularda tersten geleceğiz. Nasıl mı? Arkadaşlar türev al diyor ya. Gel türev al. F'in türevi x arkadaşlar eşit eksi 2x bölü 4. Yani f'in türevi x arkadaşlar eşittir nedir? Eksi x bölü 2. Hocam az önce şurada bir şey yazdınız. Az önce bunu yerine yazdığımızda f'in türevi x0 eşit eksi x0 bölü 2. Şu bilgi arkadaşlar kalsın burada. Başka fonksiyonla ilgili bilgi yok. Şimdi gençler dönelim bizim teğet olduğu noktaya. Arkadaşlar şuraya geldiğimizde bakın gençler ne olur? Şurası şöyle çizdiğinizde bir tane teğetlik var. O zaman arkadaşlar burası teğetse arkadaşlar demek ki şu noktadaki eğim tık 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 tık. İşte buraya x0 diyebilir miyim? Hocam şuradaki ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Şu şeyi şöyle çizeyim. İşte burası 2 2 olduğundan dolayı şu açı 45 değil miydi?
Yani gençler şu küçük açımız 45 ise 90 45 ise şu dış açı ne olur? 45 mi olur? O zaman arkadaşlar şunu da hatırlayalım. İşte burası beta, burası alfa ise işte bizim eğim neydi? Tanjant beta. İşte bu da neydi? Eksi tanjant alfa. İşte soruya geldiğimizde eğim ne olur gençler? Tanjant 135 eşittir eksi tanjant 45, eğim eksi 1. Eğim eksi 1 arkadaşlar. İşte bu da eğim değil mi? Evet öğretmenim eğimdi. O zaman arkadaşlar bunları hemen birleştiriyoruz. Ve eksi 1 eşittir eksi x0 bölü 2'den x0'ın 2 olduğunu elde ediyorum. O zaman işte burası 2 ise işte şuraya ne kaldı? 3 birim. 90'dı. Şu açı 45'ti. Bu da 45. Bu da 3 oldu. O zaman arkadaşlar bizim 3G'miz, şöyle yazalım. 3G'miz arkadaşlar 3 kök 2 olur. Yani K'miz kök 2. O zaman arkadaşlar dikdörtgenimizin uzun kenarı 4 kök 2 oldu. Ve gençler şurada 2 2 olduğundan dolayı kısa kenarda 2 kök 2 arkadaşlar. Sonra ne oldu bizim alanımız? 4 kök 2 çarpı 2 kök 2'den cevap 16 olarak bulunur. Son derece mükemmel bir soru. Son derece bilgi içeren bir soru ve son derece işlem yeteneğini sizden isteyen bir sorudur. Evet arkadaşlar, bu videomuzun son sorusuna gelelim. Son derece ÖSYM'nin sevdiği bir tarz arkadaşlar. Çünkü son yıllarda ÖSYM arkadaşlar ne yapıyor? Mesela ÖSYM diyor ki öğrenciye grafiği verirken türevin grafiğini verelim. Diyor ki türevli arkadaşlar dikkat edelim. Sürekli bir fonksiyon çiziyor. Diyor ki türev verdim size. Ahmet, Şimal, Mustafa bunları çiziyor. Hangisi olabilir? Arkadaşlar önce şunu bir anlayalım. Tahtayı bir inceleyelim. Arkadaşlar ikili arkadaşlar şöyle çizdiğimizde arkadaşlar iki noktasında f'in türevi sol tarafta, arkadaşlar 2'nin solunda üst kısımda, 2'nin sağında eksi tarafta. Öğretmenim o zaman işte, o zaman gençler buraya geldiğimizde işte şöyle bir buraya küçük bir ayar yapalım. İşte buraya geldiğimizde arkadaşlar ne olur?
İşte şuraya geldiğimizde şurasını bir çizelim. Şurası tık f arkadaşlar. Artan azalan arkadaşlar. O zaman gençler bizim grafiğin tipi şöyle bir şey mi olacak? Evet, o zaman gençler bakın Şimal'inki elendi. Bu olabilir. Bu olabilir. Arkadaşlar peki devam edelim. Verilen grafikte arkadaşlar bakın verilen grafikte bunu özellikle siyahla yazmak istiyorum arkadaşlar. Gençler burası doğrusal. Bu da doğrusal mı? Yani daha doğrusal değil, doğru. O zaman gençler bizim fx fonksiyonu ax artı b tipinde olacak ki bunun türevi a olsun. O zaman 2'nin solunda ve sağında doğru olmak zorunda. O zaman bu Ahmet sağlıyor. Ama Mustafa'da arkadaşlar doğrusal değil. Gençler grafiğimiz eğrisel arkadaşlar. İşte bu noktada dikkat edeceğimiz şey şu. Mustafa da elendi. Gençler Şimal da elenmişti. O zaman cevabımız Adana. Son derece mükemmel bir soru. Son derece orijinal yanlarına teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda durağa geldik. Artık çayımızı tazeleyebiliriz. Notlarımızı gözden geçirebiliriz. Neleri yazdık, neleri yazmadık ve soruların bizden ne istediğini bir daha bakabiliriz. İyi dinlenmeler. İkinci videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kendinize çok iyi bakın.